Alo. Alo. Efendim. Abi. Efendim. Beni sev. Kimi aramıştın? Seni seviyorum ben abi. Kimsin kardeşim? Abi. Buyur. Seni seviyorum. Kardeşim manyak mısın? Kimi aradın ya? Beni sik. Seni sikeyim de kimsin yani? Kimi aradın? Abi. Alo. Abi. Söyle! Seni seviyorum ben! Ben de seni seviyorum kimi aradın kimi? Beni siker misin? Sikeyim! İçimde gezdir! La oğlum sen kavat mısın top! Abi! Söyle! Beni sik! Lan geri sepsen sikerim ama! Sana cip alacım beni sikersen. Sen git o cipi ananı al! Var anamda var cip! Bacını al o zaman! Bacımda da var! Karını al o zaman! Yeni aldım bir senin eksiksin sana da beni sik! Senin sülaleni sikeyim ben! Ben üzük beni. Lan kapat kavat mısın? Kapat kapatsana kim aradı sen? Bak hele. He. Ben üzük. Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu? Bak hele. Söyle. Ben üzükeceğim mi? Seni sülalenin amına koyayım. Sikerim tabi. Ben de S seni üzükeceğim abi. Vay senin. Lan kavat. <laughs> bak hele. Lan sen kimle konuştun bunu? Bak işte. Alo. Yo. Sen ben üzük. Senin ta amına avradını anan avradını sikeyim Abi. Kapat. Seni seviyorum ben. Çok. Top. Alo. Hey. Beni sik. Seni sikiyim gel neredesin adresini ver. Abi. Ne var? Beni sik. Senin geçmişini sikiyim ben kavak. Abi.